Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle orucun hikmetlerinden bahsedeceğiz. Oruç, hepinizin malum olduğu üzere Ramazan'ın içerisindeki en önemli ibadetlerimizden birisidir. Sohbetimizin başında başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem ateşinden kurtuluş mevsimi olan Ramazan-ı Şerifinizi kutluyor ve hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Oruç, es-savm kelimesiyle bizlere aslında ne anlama geldiğini ifade ediyor kendisi. Savm demek tutmak, aynı zamanda bırakmak anlamı da taşıyor. Yani aslında zıt anlamlı iki kelimeyi bir içinde barındırıyor, zıt gibi görünen. Tutmak deyince insanın sadece midesini tutmak değil, aynı zamanda kendisini, nefsini tutmasını ifade eden bir ibadettir. Bırakmak deyince, bırakmak da Allah'ın yasak kılmış olduğu şeyleri, Allah'ın razı olmadığı şeylerden de uzak durmak ve onları bırakmak anlamı taşıyor. Dolayısıyla savm kelimesi aslında başlı başına oruç ibadetinin nasıl bir ibadet olduğunu bizlere ifade ediyor kendisi. Orucun birçok hikmetleri var değerli kardeşlerim. O hikmetlerine geçmeden önce Hazreti Ali radıyallahu anh'in karşılığında bir menfaat umarak yapılan ibadet bir tüccarın ibadetidir. Korku sebebiyle yapılan ibadetse bir kölenin ibadetidir. Allah'ın nimetlerine şükretmek maksadıyla yapılan ibadet ise hür olan kimsenin ibadetidir şeklindeki sözüyle başlamak istiyorum. Aslında burada bu ibadetin ne amaçla yapıldığını vurguluyor Hazreti Ali radıyallahu anh. İbadet, ibadet olabilmesi için Allah'ın emrini gözeterek ve sadece onun rızası, rızasını umarak yapılan şey ibadet olur Allah katında. Dolayısıyla Allah korkusuyla değil de bir korkuyla yapılan ibadet bir kölenin ibadeti. Karşılığında bir menfaat umarak yapıyorsa bir kişi, bu da tüccarın ibadeti. Ama sırf Allah'ın rızasını umarak yapıyorsa bu da hür olan kişinin ibadetidir ifadesi. Aslında iradesine hakim olan, iradesini özgür kılanın ancak hür olabileceğini ifade ediyor. Aslında dinimiz İslam da insanı özgürleştirmek için gelmiş bir dindir. İçindeki ibadetler de, oruç ibadeti de bu manayı içinde barındırmaktadır değerli kardeşlerim. Orucun hikmetlerine gelecek olursak, oruç her şeyden önce insanı kötülüklerden koruyan bir ibadet. Bunu Kur'an'da Yüce Rabbimiz bizlere Bakara suresinde Estağfirullah Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn şeklindeki ayet-i kerimesiyle bizlere ifade ediyor. Ey iman edenler, sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç size de farz kılındı. Umulur ki Neticesini söylüyor, amacını söylüyor orucun. Umulur ki takvaya eresiniz. Bu takva kelimesini biraz açmak lazım değerli kardeşlerim. Yani orucun amacının, hikmetinin ne olduğunu ifade etme açısından bu kavram bizim için önemli. Takva, Allah'a karşı gelmekten sakınmak demek bir anlamıyla. Diğer bir anlamıyla Allah'a karşı sorumluluk bilinci içinde davranmak ya da bulunmak demek. Bir başka ifadeyle Allah'ı rencide etme telaşı gütmek demek. Nasıl ki bir insan sevdiğini, yani bu annesi olur, babası olur, kardeşi olur, yarı olur, yareni olur ya da çocuğu olur. Sevdiğini rencide etmemek için elinden gelen sayu gayreti sarf ediyorsa, Allah'ı sevdiğini söyleyen bir mümin kulun da, bir Müslüman kulun da aynı şekilde Allah'ı rencide etmemek için elinden gelen çaba ve gayreti sarf etmesi gerekir. İşte oruç bizi bu şuura ve bilince kavuşturmak için gelen ibadettir aslında. Bu anlam ifadesi içerisinde, bütün bütünün içerisinde bunu ifade edebiliriz. Demek ki oruç bir korunma, kötülüklere karşı kendini koruma vesilesi, Allah'a karşı gelmekten sakınma vesilesi ve Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle hareket etme, en son olarak Allah'ı rencide etme telaşı gütme endişesidir. Değerli kardeşlerim, hadis-i şerifte de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz "Es-siyâmü cünnetün" demek suretiyle, oruç kalkandır demek suretiyle orucun işte bu koruma yönüne hem maddi hem de manevi diyebiliriz değerli kardeşlerim buna. Çünkü bugün maddi içeriği de birçok biyoloğun, birçok tıp bilginlerinin bizlere ifadesiyle ortaya çıkmış durumda veri olarak. Dolayısıyla oruç hem madden hem de manen kalkandır. Neye karşı kalkandır? Dışarıdan gelebilecek tehlikelere karşı. Kalkan denilince eski zamanlarda, savaşlarda insanı dışarıdan gelecek tehlikelere karşı, kılıç darbelerine, mızrak darbelerine ya da ok darbelerine karşı koruyan bir araçtı. İşte oruç da bir mümini, bir Müslümanı dışarıdan gelecek tehlikelere karşı, madden ve manen gelebilecek tehlikelere karşı korumaktır. Manen insanı nasıl korur değerli kardeşlerim? İşte manen koruması insanı kötülüklerden alıkoymasıdır. İşte hikmetlerinden birisi de orucun insanın ahlakını güzelleştirmesidir. İnsanın ahlakı güzelleşmesini İslam aslında istiyor. Çünkü hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizlere İslam'ı tarif ederken el-İslamu husnul huluk demek suretiyle, İslam güzel ahlaktır demek suretiyle aslında İslam'ın ne olduğunu bizlere açıklıyor. Fakat şöyle bir yanılgıya düşmemek lazım değerli kardeşlerim. Benim kalbim temiz, yani ibadet etmesem de benim kalbim temiz şeklindeki bir düşünce. Ya da tamamen ben namazımı, orucumu, bütün zekatımı vermişim, hiçbir eksik kalmamış, bütün borcumu ödemişim, bu dünyada yapacağım yapmışım şeklindeki bir anlayış da eksik ve yanlış bir anlayış olur. İkisini derc etmek lazımdır değerli kardeşlerim, birleştirmek lazım. Yani İslam'ın göndermiş olduğu, yapmamızı istemiş olduğu, Allah'ın emretmiş olduğu ibadetlerin içinde aslında ahlakı güzelleştirmek gibi bir gaye vardır, amaç vardır.
İslam'ı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz güzel ahlak değil de sadece namaz, sadece oruç, sadece zekat, sadece hac şeklinde de tarif edebilirdi. Ancak bu şekildeki tarifin, yani İslam'ın güzel ahlak şeklindeki tarifin olması aslında bu ibadetlerimizin, yapmış olduğumuz Allah'a karşı görevlerimizin ve sorumluluklarımızın sonucunun bizi nasıl bir hale büründürmesi gerektiği, nasıl bir insan olmamız gerektiğini bizlere anlatıyor değerli kardeşlerim. Bununla ilgili ayet ve hadisleri sizlere zikredecek olursak, mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam oruçla ilgili hadis-i şerifte "Men lem yeda kavle zur ve amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yada'a ta'amahu ve şerabeh" şeklindeki hadis-i şerifte kim yalan söylemeyi ve yalanla iş yapmayı terk etmezse Allah'ın aç ve susuz kalan kullara ihtiyacı yoktur. Allah aç ve susuz kalan kullara muhtaç değildir şeklindeki hadisini aslında bu minval üzere düşünebiliriz. Demek ki oruç tutmak sadece kişinin aç ve susuz kalarak midesine oruç tutturması değildir. Orucun asıl mahiyeti kişinin insan olarak güzel ahlaklı, Allah'ın yasaklarından kaçınan ve emirlerini yerine getiren bir potansiyele sahip olan insanın o hale bürünmesini istemektedir. Allah'ın emirlerini yerine getirmek demek, gönülleri kırmamak demek, dilimize hakim olmak demek, kalbimize, gönlümüze, fikrimize, gözümüze, elimize, yani bütün organlarımıza aslında bir noktada oruç tutturmak demektir. Değerli kardeşlerim, başka bir hadis-i şerifte yine bu konuyla ilgili Rubbe saimin ve rubbe kaimin diye başlayan hadisler vardır. Nice oruç tutanlar vardır ki diye başlar hadis. Nice oruç tutanlar vardır ki onlara geriye kalan açlık ve susuzluktur. Nice gece vaktinde teheccüd namazına kalkan kullar vardır ki onlara geriye kalan da yorgunluk ve uykusuzluktur şeklindeki hadisi de içeriği boşaltılmış bir ibadetin sadece bir cesetten ibaret olduğunu, ruhunun kalmadığını ifade etmektir. Çünkü insan hem aynı zamanda ruhtan hem de bedenden oluşan bir varlıktır. Dolayısıyla onun hayatını idame ettiren şey ruhla bedenin bir bütünlük içinde olmasıdır. Ruh olmadığında insan sadece bir cesetten ibaret olur ve geriye kalan sadece onun kemikleri olur. Dolayısıyla ibadetlerin de bir ruhu ve cesedi olduğuna inanıyoruz. İbadetlerin de bir ruhu ve cesedi vardır. Ruhu işte içinde özümsememiz gereken, o ibadetlerin bizi götürmesi gereken güzel insan olma vasfıdır. Değerli kardeşlerim. Mesela hacla ilgili, yani ibadetler deyince sadece oruç ibadeti değil tabii. Hac ibadeti için de aynı şekilde Peygamberimizin hadisleri. Mesela bir geçmiş zamanda hacca giden bir insandan bahseder Peygamberimiz, bir adamdan ve yolda giderken toz toprağa bulanmış. Çünkü o çölleri geçerken toz toprak içinde kalmış bir adam, üstü başı toz toprak içinde kalmış, saçı başı dağılmış bir halde ellerini semaya kaldırmış ve Allah'a dua eder vaziyette anlatıyor Peygamberimiz. Diyor ki bu adam dua etti. Allah'a ellerini açtı ve dedi ki bana şunu da ver, bana bunu da ver. Allah Resulü devreye girdi o sözünün devamında dedi ki Allah bu adamın duasını nasıl kabul etsin? Yediği haram, giydiği haram, içtiği haram. Dolayısıyla bu hadisten biz neyi anlamamız lazım değerli kardeşlerim? Yani ibadetin ruhu kaybolduğunda aslında geriye kalan sadece cesettir.
Dolayısıyla bizler de bu Ramazan-ı Şerif'te tuttuğumuz orucu sadece midemize değil, aynı zamanda nefsimize tutturmamız lazım. Yani orucu kendimiz tutmamız lazım. Ey oruç tut beni dememiz lazım. Değerli kardeşlerim, bununla birlikte güzel ahlaklı insan haline dönüştürmekle ilgili ibadetlerin bir başkası da namaz. İnne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber şeklindeki Yüce Rabbimiz ayet-i kerimesinde şüphesiz ki namaz insanı kötülükten alıkoyar şeklindeki ayet-i kerimesi bizlere yine namazın yani ibadetin bir ruhunun ve cesedinin olduğundan bahseder. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, ibadetlerimizi yaparken ruhumuzu nasıl koruyorsak, muhafaza ediyorsak, ibadetler esnasında da ibadetlerin ruhunu korumanın öneminden bahsettik. Bununla birlikte madden insanı nasıl korur değerli kardeşlerim, tehlikelerden oruç insanı? Bugün tıp alimlerinin ifade ettiği üzere birçok hastalıktan korunmanın yolu değerli kardeşlerim az yemek ve az içmektir. Dolayısıyla tasavvuf erbabında da vardır bu umdeler. Az yemek, az konuşmak, az uyumak şeklinde ifade edilmiştir. Oruç için de az yemek ve az içmek içinde olduğu için, imsakta ve iftarda yediğimiz içtiğimiz için, yediklerimize de dikkat ettiğimizden dolayı insan ruhen ve bedenen dingin hale dönüşür. Sağlık açısından da sindirimi kolay, on bir sene, on bir ay boyunca çalışmış olan bir vücut mekanizması bir ay boyunca dinlenme vazifesini görür ve kendini toparlar. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bugün son zamanlarda Ramazan'ın yaklaşması, tabii başımızda bir musibet hepinizin malum olduğu üzere vardır. Covid on dokuz dediğimiz, koronavirüs dediğimiz ve bu noktada sorulan sorulardan birisi de şöyle bir soruydu bizlere. Yani bu oruç zamanı geldi hocam, bağışıklık sistemimiz de çökebilir. Yani oruç tutsak mı tutmasak mı şeklinde sorulara biz oruç tutun diyorduk. Sumu tasihhu, Peygamberimizin hadisi şerifinde oruç tutun ki sıhhat bulasınız, sağlık bulasınız hadisini doktorlarımız bugün değil mi televizyonlarda açıkladılar yakın zamanlarda. Dediler ki oruç bağışıklık sistemin çökmesine değil, tam tersine oruç bağışıklık sisteminin kuvvetlenmesine vesile olan bir ibadettir şeklinde araştırmanın neticesini bizlere açıkladılar. Bakın Kur'an ve hadis on dört asır önce bizlere bildirmiş olduğu Peygamberimizin hadis-i şeriflerindeki oruç tutun sağlık bulun şeklindeki hadisini on dört asır sonra tıp alimlerimiz bizlere ifade etmişler. Dolayısıyla zaman ne kadar ihtiyarlarsa ihtiyarlasın değerli kardeşlerim, Peygamberin getirdiği öğretiler her gün gençleşmeye devam etmekte. Dolayısıyla nefsimizin ayartmalarına kanmadan bu Ramazan-ı Şerif'i de inşallah sağlık ve sıhhat bulmak için oruçla geçirmeye gayret gösterelim. Orucun bir başka boyutu da değerli kardeşlerim sosyal yönüdür. Sağlık yönü olduğu gibi sosyal yönü de var. Kişinin merhamet ve şefkat duygularının kabarmasına vesile olur. Çünkü aç, hani derler ya atalarımız, tok açın halinden nasıl anlasın derler. Tok açın halinden anlamaz derler. Tabii herkesi kapsayan bir cümle değildir değerli kardeşlerim. Fakat atalarımızın bir sözü olarak ifade ediyorum bunu. Burada Tok açın halinden anlamaz derken gerçekten tok olan insanın açın halinden anlaması, tam manasıyla anlaması mümkün olamaz. Ancak aç olan bir insan açın halinden anlar. Oruç tutan insan da işte tutmuş olduğu e, midesini tutmakla, kendisini tutmakla, o açlıkla, açlığa karşı sabretmekle, kendisini tutmakla aslında fakir olan kardeşlerinin halinden de anlıyor. Ve onlara karşı merhamet ve şefkat duyguları daha çok kabarıyor. Kişinin elinde imkan olmasına rağmen yememesi, iradesine hakim olması aslında sabrını gösteriyor aynı zamanda. İradesine hakim olduğunu gösteriyor. Normalde helal olan şeylerin, değil mi, o imsak ve iftar arasında yenmemesi gerektiğini ifade eden ayet-i kerimeye ittiba ederek kişinin tuttuğu oruç ve iftar vaktinde önüne konulmasına rağmen o iftar vakti gelmeden elini dahi sürmemesi aslında bir noktada kişinin sabrını da ölçmektedir. Tabi bununla birlikte değerli kardeşlerim, gelin gönüller yapalım dedik ya, bu Covid on dokuz ve koronavirüs salgını vesilesiyle birçok kardeşimiz şu anda çalışamamakta ve fakir kardeşlerimiz var hepinizin malumunuz olduğu üzere. E bu noktada devletimiz o kardeşlerimizi unutmadı. O kardeşlerimize vefa destek gruplarıyla destek çıktılar. Aynı zamanda Türkiye Diyanet Vakfı bütün şubeleriyle fakir kardeşlerimizin yanında o kardeşlerimize destek sunmaktadır. Orucun bir başka yönü de değerli kardeşlerim sosyal yönüdür. Merhamet ve şefkattir. O kardeşlerimizi unutmamaktır, gönüller yapmaktır. Yaşlılarımıza hürmet, saygı göstermektir. Küçüklerimizi, minnaklarımızı değil mi? E, minik yavrularımızı sevmektir. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bu Ramazan-ı Şerif'te sadece midemize tutturmak değil orucu, aynı zamanda kendimiz de orucu tutmamız lazım, kendimize tutturmamız lazımdır. Değerli kardeşlerim, tabii e, burada şunu da ifade etmekte fayda var. Yani oruçluyken insan aç olunca bazen sinir katsayıları artabilir. Birisi gelip bize hiç olmadık sözler, hoşumuza gitmeyen sözler, davranışlarda bulunabilir. Bu davranışlara karşı da bir Müslümanca tavrın nasıl olması gerektiğini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bizlere ifade ediyor. Onlara deyin ki فَلْيَقُلْ اِنِّي صَائِمٌ, ben oruçluyum desin. Yani birisi gelip sizinle sataşırsa, sizinle dövüşmeye kalkışırsa, size olmadık davranışlarda bulunursa buna karşılık cevap olarak ben oruçluyum demeyi ifade ediyor. Kur'an'da da hepinizin malum olduğu üzere Estağfirullah ve izâ khâtabehumul cahilûne kâlû selâme. Cahillerle muhatap olduğun zaman buradaki cahil okuma yazma bilmeyen insanlar değil, kendini bilmeyen insanlar olarak algılamamız lazım. Sözünün, davranışlarının nereye gittiğini, sonucunun nereye gittiğini kestiremeyen, bilemeyen insanlar olarak algılamamız lazım. Bunlarla muhatap olduğun zaman diyor, onlara selam deyip geçin diyor. Bakın onlarla dövüşün demiyor, kavga edin demiyor. Yani kavga etmek zaten bir Müslümana yakışmaz ama kavga ortamı doğurmak isteyen insanlara da fırsat vermemek adına ben oruçluyum demesini Peygamberimiz o kavga ortamından ve orucuna halel getirecek davranışlardan uzak durmasını bizlere de ifade ediyordu. İşte oruç sabırdır değerli kardeşlerim aynı zamanda. Son olarak sözlerimizi e, tamamlayacak olursak değerli kardeşlerim, bu Ramazan-ı Şerif tabi mahzun bir şekilde geldi.
Camilerimiz cemaatsiz, cemaatle namaz kılma babında söylüyorum. Yoksa münferide namaz kılabiliyor kardeşlerimiz. Fakat cemaatle namaz kılamıyoruz. Teravih namazları kılardık değil mi geçen sene ama bu sene kılamıyoruz. Yani bu noktada da başımızı iki elimizin arasına alarak düşünmek, tefekkür etmek, yaptığımız hatalarımızı, günahlarımızı tövbeyle taçlandırmamız gerektiğine inanıyorum. Bu oruç da inşallah bizim günahlarımızın kefaretine vesile olsun inşallah. Tuttuğumuz oruçlar. Oruçlarımızı tutarken başta da söylediğimiz gibi değerli kardeşlerim, hür olarak, özgür olarak, irademize hakim olarak tuttuğumuz hür olan kişilerin, özgür olan kişilerin oruçları gibi olması lazım Hazreti Ali'nin de ifade ettiği gibi. Sadece midemize değil, aynı zamanda nefsimize, kendimize de orucu tutturmaktır. Kötü sözlerden, kötü davranışlardan, kötü bakışlardan değil mi? Kendimizi uzak tutmaktır. Kalbimizi, yine ifade ettiğimiz gibi fikrimizi, gönlümüzü, duygularımızı, düşüncelerimizi, gözümüzü, elimizi, dilimizi haramlardan uzak tutmaya gayret göstermektir. Yüce Rabbim inşallah bu Ramazan-ı Şerif'i hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Başımızda olan şu musibet olan e, koronavirüsü inşallah en kısa zamanda def-ü ref eylesin inşallah. Yüce Rabbim Ramazan-ı Şerif'in rahmetinden, bereketinden, mağfiretinden istifade eden kullarının zümresini bizleri de ilhak eylesin. Sonunda da cehennemden kurtuluş beratını eline alan kullarının zümresine bizleri ilhak eylesin. Bayram sevincini milletçe, memleketçe ve bütün ümmetçe, insanlıkça yaşamayı Yüce Rabbim bizlere de nasip eylesin. Kalın sağlıcakla.